Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız on dokuz Ağustos haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet sevgili balıklar, neyi duymanız gerekiyor? Neyi bilmeniz gerekiyor? En doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ederek kartlarınızı seçiyorum. Hmm, değnek ası bir şeye mi başlıyorsunuz? Değnek dokuzlusu, güç kartı, kılıç kralı, kılıç kraliçesi, kupa kralı, para ası, ölüm kartı, kupa dörtlüsü ve değnek altılısı. Evet sevgili balıklar. Böyle bu hafta net bir şekilde bir şeye başladığınız, bir karar aldığınız gözüküyor ama net bir şekilde başlamak istiyorum diyorsunuz. Şurayı bir düzelteyim. Oldu galiba. Evet, net bir şekilde bir şeye başlamak istiyorum diyorsunuz. Evet sevgili izleyicilerim, net bir şekilde ama böyle umudum var diyorsunuz. Umutla başladığınız bir şeye kalkıyorsunuz. Böyle birçok kişi sizin hayallerinize, umutlarınıza engel olmuş gözüküyor.
Ve ben artık gücümü almam, gücümü elime almam gerekiyor. Artık güçlenmem gerekiyor ve hayallerimi gerçekleştirmem gerekiyor dediğiniz bir hikayedesiniz, bir haftadasınız bu hafta. Çok fazla kişi bu zamana kadar engel olmuşlar. Yapmak istediğiniz iş, ilişki, proje her neyse hep karışılmış, hep böyle arkanızdan da biraz dedikodu yapılmış olabilir ve bunu duyduğunuzda da çok üzüldüğünüz gözüküyor. Hani ben bunu hak etmedim ama benim hayallerim var, o hayallerimi de asla bırakmayacağım dediğiniz bir hikayedesiniz. Başınızı o kadar ağrıtmışlar ki bu yapmak istediğiniz, mücadele verdiğiniz her ne ise aslında e, hani tamam çok başınız ağrımış ama sıkı sıkıya tutunduğunuz süre içerisinde bir güce geleceksiniz ve bu gücünüz sonsuzluğa, e, sonsuzluğa, sonsuz derecede devam edeceği gözüküyor. Kendi bildiğinizden şaşmayacağınız ve sadece ben diyeceğiniz ve bundan sonra benim istediğim gibi olacak, benim planlarım, benim hayallerim, benim kurallarım, benim koşullarım, benim şartlarım, benim istediklerim, yani ben ne istiyorsam hayatımın gidişatını o yöne doğru çevireceğim dediğiniz bir hafta ama çok da iyi yapıyorsunuz. Kendi ellerinizle bir yol çiziyorsunuz gözüküyor. Ee, bir şeylere gardınızı almışsınız. Çünkü çok fazla sinirlendirmişler, çok fazla engel olmuşlar, çok fazla öfkelendirmişler sizi. Evet, bir kısmet ayağınıza geldiği gözüküyor. Ee, ve hani bu ben dediğiniz bir olay var ya, o kadar zihin çalıştırıyorsunuz ki kendi kısmetinizi, kendi rızkınızı, kendi şansınızı kendiniz açıyorsunuz. Büyük bir şans yakalayacaksınız. Bakın parasıyla kocaman bir fırsat, kocaman bir şans geliyor. Hem de maddi ve manevi yönden, sadece hani para yönden de değil, hem maddi hem manevi, manevi yönden de büyük bir destek alacaksınız gibi gözüküyor. Ve kafanızda o planladığınız, programladığınız her neyse o sorunları bitiriyorsunuz çok şükür. Bir şeylerin sonuna geldiği, bir şeylerde netleştiğiniz, net kararlarla, net duruşlarla yaptığınız o atılımlar, o adımlar, o başlangıçlar size büyük bir fırsat olarak, büyük bir şans olarak geri dönecek gözüküyor. Ama birazcık bir şeylerden çok üzgünsünüz, çok pişmansınız. Diyorsunuz ki keşke bu kararı daha önce verebilseydim, daha önce alabilseydim. Öyle güzel bir kazanç elde ettim ki diyorsunuz. Artık hani bu benim zaferim dediğiniz, kutlama yaptığınız, hani zafer sevinçleri, hayatıma alabildim dediğiniz o ne istiyorsanız bir şeylere ben bunu istiyorum diye herkes karşı gelse de siz hayır demişsiniz. Benim istediğim gibi bir yaşantı ya da hani benim istediğim gibi bir ilişki, benim istediğim bir iş, her neyse hani bu çok geciktim, keşke gecikmeseydim, ne güzel başardım dediğiniz bir hikayedesiniz. Çok mutlu olduğunuz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Geç gelen bir mutluluk yakalayacaksınız.
Ee, belki de bu bir mirastır. Mirastan eğer miras bekliyorsanız güzel bir miras haberi alabilirsiniz. Bu hafta size bir para gelebilir. Büyük paralar, borcu olanlar borcunu getirebilir, ödeyebilirler. Parayla ilgili güzel bir gelişmeler de olacağı gözüküyor. Şimdi bir de bilinçaltınıza bakalım. Geçmişin izleri, hayal kırıklığı, düşmanlık. Evet sevgili balıklar, bilinçaltınıza bakmak istediğimde geçmişin izleri, hayal kırıklığı ve düşmanlık. Sanırım böyle e, geçmişte çok fazla size düşmanca davranan insanlar olduğunu düşünüyorsunuz. Ee, hani belki düşman değildir de soğuk savaş, size zihin oyunları yapmış olabilirler, akıl oyunları, sizinle böyle zekasıyla e, manipüle edenler, zekasıyla alt etmeye çalışan insanlar, hani geçmişteki insanlar, tanıdığınız insanlar böyle bir e, soğuk savaşa girmiş, kötü niyet edinmiş olabilirler. Bu da sizi büyük bir hayal kırıklığına yaşatmış, hayal kırıklığına uğratmış gözüküyor. Boşu boşuna mı çalıştım acaba? Boşu boşuna böyle ben bir hayal kırıklığı yaşıyorum dediğiniz bir bilinçaltınız var. Birileri için sanki boşa kürek çekiyorum diye üzülüyorsunuz bu hafta. Şimdi bir de duygularınıza bakalım. Bu hafta neler hissedeceksiniz dediğimde bu hafta birileriyle haberleşeceksiniz ya da biri haber gönderecek size gözüküyor. Kartları seçmeden hemen okudum. <laughs> Video fazla uzun sürmesin diye. Evet sevgili balıklar, bir de affetmek çıkmış. Biri sizle belki haberleşip özür dileyecek, af dileyecek gibi gözüküyor. Biraz üzüldüğünüz birisi olabilir bu kişi. Sizinle artık yeniden barışmak, yeniden gönlünüzü almak isteyen birisi var. Çok üzülmüş, çok pişman olmuş. Yaptığı şeylerden, hatalardan o kadar böyle bir ders çıkarmış ki yani e, çok mahcup olmuş size karşı sevgili izleyicilerim. Sizden böyle e, size belki de haksızlığa uğrattım diyecek bir af dileyecek gözüküyor. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Bu haftaki iş konularınız neler olacak? Şu çıktı. Hadi neymiş bakalım. Hava uşağı çıkmış. Bir de şunu alalım. Ateş onlusu. Bir tane kartımız kaldı. Onu da şöyle yaparken şu kartı almak istiyorum.
Toprak şövalyesi. Evet, hava uşağı, zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Evet, bir konuda çok zorlandığınız gözüküyor. Bir şeylerde planlarınızın değişikliği gözüküyor. Bu da sizi biraz öfkelendirmiş gözüküyor. Çok zihin çalıştırdığınız, iş konusunda aşırı böyle neredeyse şizofreni olacak şekilde sanki böyle o kadar zihin çalıştırıyorsunuz ki iş konusunda sıkışıp kalmışsınız sevgili izleyicilerim. Böyle aşırı mantık yürütüyorsunuz. Ee, o kadar geleceği düşünüyorsunuz ki olacakları, bitecekleri, her şeyi ince hesap yaptığınız için çok fazla zihin çalıştırınca belki yanlış karar verdiğinizi düşünüp bir plan değişikliği yapacak gibi gözüküyorsunuz. Yalnız burada diyor ki öfkeyle bir anda düşüncesizce dile bir şey getirebilirsiniz. Bir şeyleri dillendirebilirsiniz. Buna bir dikkat edin, olur mu? Öfkeyle kalkan zararla oturur. Bunu unutmayalım. Öfke olmadan sakinliğimizi koruyarak karşı tarafla iletişimimizi geçerken biraz böyle uyum sağlarsak ya da en azından öfkemiz geçtikten sonra konuşabiliriz. Burada bir şeylere çok kızıyorsunuz. Bu da size bir plan değişikliğine sebep olacak gibi gözüküyor. Ateş onlusu ise çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, serbest, stresle ilişkili sağlık sorunları. O kadar yoğun çalışıyorsunuz ki, o kadar fazla bir iş temponuz var ki, o çoğu hani o kadar bir strese girmişsiniz. Biraz diyor yardım kabul et, başkaları da size biraz yardım etsin. Çok fazla dengeyi kaybettiğiniz, strese girdiğiniz bir e, haftadasınız. Çok fazla kendinizi yoruyorsunuz, yıpratıyorsunuz demiş. Biraz sağlık sorunlarınız ortaya çıkabilir. Burada biraz bel ağrınız, baş ağrınız, ayak bilekleriniz, kemikleriniz biraz sızlayabilir, ağrıyabilir. Ee, çok yoğun çünkü bir şeylere çok fokuslanmışsınız, acayip odaklanmışsınız. Buna dikkat edin olur mu sevgili izleyicilerim? Toprak şövalyesi ise kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek. Aslında sizin hayatınızda sizi koruyan bir melek var. Ee, ya da belki bir insan var sizin hayatınızda melek gibi. Ee, verdiğin sözleri onurlandır demiş ve kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Neye söz verdiyseniz bir an önce yapın ve e, artık o şeyi sonlandırın. Bir şeyleri bitirmeniz gerekiyor. Bir şeyleri sonlandırmanız gerekiyor. Ve de artık e, ayağınızı bir şeylere sağlam basmanızın gerektiğini söylüyor kartlarımız.
Evet, hızlı bir olaylar yaşayacaksınız sevgili izleyicilerim bu haftada. Biraz hızlı geçecek gibi gözüküyor. Umarım hayatınızda bu hafta her şey kolaylıkla ve güzellikle olur diyorum. Ve bu haftaki yorumunuz böyleydi. Benimle uyumlananlar alta yorumları bekliyorum. Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili balıklar.